12 gündür makarna yiyorum. Çünkü uzun bir böyle bir İtalya tatilindeydim. O yüzden bugün evime döndüğüm için dedim ki sağlıklı besleneyim. Direkt diyet yapayım. Yani diyet yapayım dedim. Ödemimi atmam için direkt aç kalayım dedim. O yüzden şu an açım. Aç olduğum için çok agresifim. Ama yemek yemek istemiyorum çünkü şey gibi bir şey düşünüyorum. Şu an yemek yemezsem vücudum yenilenecek yarın sabah. Tatilim bittiği için ve normal hayatıma döndüğüm için içimde kötü bir his var. Çünkü ilk dönem yapmam gereken bazı sınavlarımı iyi geçiremedim. Bu beni çok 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 gerdi yani. Çünkü bir umudum vardı bazı şeyleri geçeceğime dair. Hayal kırıklığı bir. İki, tatillerden sonra herkesin ailesinin olduğu ülkeye dönüp benim tek başıma buraya gelmek canımı sıkmaya başladı artık. Bunu ben seçtim biliyorum. Ben istedim üniversiteyi yurt dışında okumak, kendim yaşamak ama sevdiğim insanlarla farklı ülkede yaşamanın beni bu kadar etkileyeceğini hiç düşünmemiştim. Çünkü hani insanlar kötü hissettiğinde şey diye bir seçeneği oluyor. İşte annemin yanına gideceğim. İşte şu arkadaşımla görüşeceğim. Benim de burada arkadaşlarım var. Hepsini çok seviyorum ama hani geçmişime, gerçek kendi hayatıma dair bir şey yok burada. Yani buraya gelmeden önceki hayatım yok. Ve o hayatımı çok özlüyorum bazen. Yani öyle bir gurbet geldi artık yani. Tek yaşamak. Ben tek yaşamayı bir türlü alışamadım. Yani bunu bir gün vloglarım görürsünüz. Tek yaşayınca ne yapıyorum, ne ediyorum. Bunun iş yapmak ya da sorumluluktan kaçmakla alakası yok. Ben tek yaşamayı sevmedim. Sabahları zaman bir şekilde akıyor ama akşamları olunca bir zaman geçmiyor bazen böyle insanlarla konuşmayınca, sohbet etmeyince. Bu darlamaya başladı beni. O yüzden tatilden geldim. Bugün geldim. 3-4 saat önce falan. Eve girdim ve böyle bir içime bir sıkıntı çöktü. Ben de video çekeyim dedim. 2 haftadır video da çekemiyordum tatilde olduğum için. Bir kendi rutinime geri dönmek istedim. Yarın ikinci dönem başlıyor, okullarım başlıyor ve ikinci dönem derslerim daha ağır. O yüzden sorumluluklarımın başlayacağını bilmek de beni iyi hissettirmiyor. Kısacası beni iyi hissettirmeyen birkaç durum var bu ara. Derslerimin yoğunlaşacağını bilip sorumluluğa bineceğimi bilmek. Beni şey geriyor yani, bir şey yapacağımı bilmek, sevmediğim bir şeyi. Hani bu bana şeyi hatırlatıyor. Küçükken her sabah annem bana pekmez içirirdi ve ben her sabah hani o sabah uyanacağım diye sevinmezdim, şey diye üzülürdüm yani. O pekmezi içeceğim yarın sabah. Bu da onun gibi bir şey benim için. Yani okulum başlayacak ve o sınavlara çalışacağım.
Canım sıkkın bu ara arkadaşlar, kusura bakmayın. Oturup düşündükçe zaman daha çok geçmiyor. O yüzden izlediğim şeyleri bir daha izlerim. Yeni bir diziye başlarım. Game of Thrones'u izlememiştim. Evet. Büyük bir şey. Bütün dünyanın izlediğini biliyorum. Ben izlememiştim. Çünkü bir türlü o kadar uzun bir zamanı sahip olamadım. Şu anda çok uzun bir zamanım yok ama ona başlayacağım. Arkada çalsın. Kendimi oyalayacak şeyler bulmaya çalışacağım sürekli. Çünkü bariz şeyler var. Sevdiğim insanları özlüyorum. Tek yaşamaktan sıkılıyorum bazen. O yüzden sürekli ülkeyi de terk edemem üniversite okuduğum yere. Çünkü bir okulum var gitmem gereken. O yüzden olabildiğince bunu normal hale getirmeye çalışacağım.
Ay, gerçekten başlayacağım böyle işe ya. Saat 3.30 oldu, ben hala uyanmadım. De yarın okulun ilk günü ya.
Günün aydınlandığını düşünüyorum. Ay. Evet, havaya bakıyoruz. Ama geniş bir banyo aslında burası. Duşum falan burada yani. Buranın ışığı da güzel. Burada makyaj yapıyorum sabahları. <clears throat> Güneş kremim. Ben tatilde yoğun makyaj yaptığım için cildim yoruldu artık, bunu hissediyorum. O yüzden olabildiğince az makyaj yapmaya çalışacağım bu aralar. Ama kendimi de bir tık iyi hissetmek istiyorum. O yüzden sıfır make-up çıkmayacağım yani.
Günaydın arkadaşlar. Kahvaltımı aldım ve sizinle böyle biraz karşılıklı sohbet edelim dedim. Yani yemek yerkenki film hakkımı size kullanıyorum. Ben bu yeşil zeytini falan İstanbul'dan getirdim çünkü buradakiler hiç güzel değil. Yani gerçekten estetik olduğu için ya da herkes yediği için değil. Ben avokadoyu çok seviyorum. Bence çok lezzetli bir meyve. O yüzden direkt çok seviyorum bu tatlıyı. Geldim. Arkadaşlar ciddi anlamda bir süredir evde olmaya ve okula gitmeye alışık değilim. Çünkü şöyle söyleyeyim size. 9 Aralık'ta İstanbul'a geldim. Ondan beri okula hiç gitmedim. Çünkü final dönemi vardı. Final dönemi bizim okul olmuyor. Final dönemi vardı. Ondan sonra sömestr vardı. Neredeyse Ocak, Şubat, 2 aydır okula gitmiyorum. O yüzden bir okula gidecek olmak beni böyle bir sasıyor, garip hissettiriyor yani. Bu sene adam gibi çalışacağım. İkinci dönem toparlıyoruz yani kısacası arkadaşlar. Hani bu benim etrafımda bir insanda gözlemlediğim bir şeydi. Sınav zamanı 2 hafta kasmak ona daha zor geldiği için her gün 1 saat bakıyordu ve sınav zamanı 3-4 saat fazla çalışıyordu ve gerçekten bütün sınavlarını geçiyordu. Bir kere de bu yöntemi denemek istiyorum ya. Bir kere de tutuşup son anda çalışmak istemiyorum. O yüzden bu dönem gerçekten adam gibi çalışacağım yani. Asla hani şovundan falan demiyorum bunu. Gerçekten adam gibi çalışacağım. Benim bu dönem okulum 3 gün. Pazartesi, salı, çarşamba. Perşembeden salı, pazartesiye kadar hiçbir işim yok. O yüzden o 4 günde kendime yapacak etkinlik bulmam lazım. Ben de işte kendime ev yemekleri yaparım. Yani 19 yaşındaki bir insanın hayaline bakar mısınız? <laughs> İşte dedim ki kendime vakit ayırırım. Okumak istediğim kitapları bitiririm. İşte İtalyanca çalışmak istiyordum, İtalyanca çalışırım. Spor yapmak istiyordum, spor yaparım, yemek yaparım. Hani böyle gerçekten kendimle ilgili olmak için 4 günüm var ve ayrı olarak ders çalışmak için. Okul böyle günün tam ortasında bir saatte olunca hiçbir şeye tam odaklanamıyorsunuz. Okula gideceğim, okuldan geleceğim, yorulacağım falan diyorsunuz. O yüzden o 4 günü kendimi iyi programlamak istiyorum ve cidden 1-1,5 ay buradayım. İyi bir 1,5 ay geçirmek istiyorum. Sağlıklı ve mutlu 1,5 ay geçirmek istiyorum. Söylenerek depresyonda geçirmek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar ben gerçekten demoralize oluyorum sevdiğim insanlardan ayrı yaşarken. Olabildiğince kendimi motive etmek istiyorum bu konuda. Üniversiteye geçerken bununla ilgili bir video çekerim. Eylül ayına geçmeden size. Eğer lisedeyseniz falan. Arkadaşlar eğer okulunuzda devam zorunluluğu yoksa her zaman kendiniz halledebileceğinizi düşünüp o dersleri biriktiriyorsunuz ve konular birikince ne kadar stres olunduğunu bilirsiniz. Konu biriktirmek dünyadaki en kötü şey. O yüzden o dersten çıkıp o ders ne işlendiyse bir slide mı? Bir slide'ı okumak sizin 40 dakikanızı alır. 40 dakika onu okuyup öyle bırakın. Gerçekten böyle çok daha iyi ilerliyor.
Bir hava var yani, güneşli değil, soğuk değil. Böyle bir sisli falan. İlk günü herkes cıvıl cıvıl gördüğünüz gibi. Etraf mükemmel. Çok neşeli.
It was Latin, but it was, and it's not in any language.
Ha?
Online application.
And this is a kind of the course. You also have better idea about what this chapter about the section is about, but you have to print.
Böyle boş bir okul günüydü. İkinci dönem zaten ilk hafta boş olur. İkinci hafta bir tık böyle bir kötü şeyler başlar. Market zamanı, market. Artık bilmiyorum, bir dakika. Size beni heyecanlandıran bir şey söyleyeyim mi? Market alışverişi. Manyak heyecanlanıyorum. Böyle mesela markete gideceğim ya, şu an aşırı mutluyum ve böyle bir içim içime sığmıyor. Böyle bir şey ne alsam, ne yemek yapsam. Gerçekten yaşlandım galiba. Çünkü bana hani dışarı git boş yapmaktansa böyle eve bir şeyler alıp yemek yapmak falan daha çok hoşuma gidiyor gibi geliyor. Bugün ne yapacağım? Mücver. Çok severim ama hayatımda hiç yapmadım. Ve kabaktan falan normalde nefret ederim ama artık bir tık daha okeyim. O yüzden mücver alacağım. Mücver yapmak için malzeme alacağım. Bir şeyler alacağım. Buranın olayı ne biliyor musunuz? Böyle o hafta neyle alakalı bir şey varsa onunla ilgili reyon kuruyorlar. Mesela bu hafta Paskalya diye böyle şeyler var. Çok şeker. Aynen. Gerçekten bir şeyleri Türk parasına çevirmeyi bıraktım çünkü psikolojim kaldırmıyor. Ve böyle burada paket ice latte'leri sevmiyorum ben. O yüzden evde kendim yapsam aslında okula falan götürsem akabilir bu. Böyle bir şey buldum ve bayağı iyi. Evet, bir salata yaparız. Bu kalsın. Kocaman patlıcan var. Ben onu yiyeyim. 24 numara. Bakalım. 5 euro. 160 lira neredeyse. Bir ananas. Patlıcan ezmesi alacağım da son kullanma tarihi nerede bunun? Benim hayatta en korktuğum şey ne biliyor musunuz? Zehirlenmek yurt dışında. Çünkü ben zehirlenince felç geçiriyorum. Bildiğimiz kaslarım işlev vermiyor. O yüzden de çok dikkat ederim böyle şeylerin tarihine. 2026'ya kadar herhalde. Umarım doğrudur yani. Şakşuka istiyorum aslında ben. Normal patlıcan mı almalıyım? Onun için Arkadaşlar kutu açılımı. Aldığım şeyi inceliyoruz şimdi beraber. Bitmiş kalem. Acaba var mı şurada bir? Bu birkaç gündür şey diye bir kural var, biliyor musunuz? Benim haberim de yeni oldu. Sare neye elini atarsa bir sakarlık çıksın. Arkadaşlar size var ya başıma gelenleri anlatamam kaç gündür. Kafama bilgisayar düştü ve hani böyle bir şey izlerken beyninize düşer ya, öyle oldu ve ciddi anlamda kafamın şu tarafı yarıldı. Geçen gün de valizimi hazırlarken sandalyeye kafa attım tam şurasına. Buram yok oldu. 3 gündür dokunamıyorum bile kafama. Dün pantolonumun kemerine bastım ve o kemerin bu sivri kısmı ayağıma girdi. Topuğum kanıyor 2 gündür. Tahta aldım. Bütün tahtaların kalemi çalışıyordu. Bilerek en kapalısını aldım. Kalem bozuk. Bana karşı bir komplo olduğunu düşünüyorum. Eğer haberiniz varsa ve sebebini biliyorsanız lütfen söyleyin. Neden? Dolunay falan mı var yani? Ne oluyor? Unboxing yapıyoruz. Yoğurdumuz var arkadaşlar. Bunu almaya karar verdim. Çünkü derse gittiğimde hava ısındığında ice latte içersem havalı olabileceğini düşündüm. Çünkü benim kahve makinem soğuk kahve de yapabiliyor. O yüzden mantıklı. Arkadaşlar şimdi mücver yapacağım. Mücver, mücver, CL. Mücver yapacağım ama annemden yemekle ilgili bir talimat bekliyorum. Onu beklerken asla umurunuzda olmayan bir şey yapalım mı? Mutfak turu. Mutfağımda neler var? Bu kız ne yiyor genelde? Ya da seçenekleri neler? İstanbul'dan getirdiğim cevizim, kuru üzümüm ve bademim. Pankek ve akçaağaç şurubu. Böyle bunu bir kere yaptım hayatımda annemle ama tekrar yapacağım çünkü çok seviyorum. Bunun tadı aynı sıcak çikolata gibi. Canım aşırı tatlı çektiğinde bunu içiyorum. Bu da normal kahve kapsülüm. Ben şuna da şöyle bir Yani her yer her yerde kısacası. Şuna bakın. İşte pijamalarımı asmışım yıkamaya. Çantam her yerde her şey var. Böyle bu evi toplamak gerek yani. Şunların hepsini toplamam lazım.
I guess you wonder. Evet, tadıma geçiyoruz şu an. İlk defa kendime sebzeli bir yemek yaptım hayatımda. İlk defa. Tadıyoruz. Dürüst yorum yapacağım. Bak. Dürüst olacağım. Tadı çok güzel ama içi çiğ kalmış. Çünkü çok kalın koydum şeyleri, mücverlere. Neyse, bir dahakine daha ince yaparız. Daha demin yazınki videolarımı izledim ve çok moralim bozuldu abi. Ben yazın gerçekten daha güzelmişim. Şu an iğrenç hissediyorum kendimi. Bütün gün evde oturup yemek yapıp temizlik yapıp okula falan gidiyorum. Tamam, kış dönemi olması gereken bu ama mutlu değilim yani. Tatilden önce iğrenç bir moda giriyorum. Tatile gitmeyeceğim sırf şu tatilden sonraki his için. Bir gün sizinle bütün concealer'larımı değerlendirelim çünkü gerçekten hayatta galiba en çok sahip olduğum şey.
Arkadaşlar.